Arkadaşlar, konumuz forecasting. Ve forecasting'in ne olduğunu anlamak istiyorsak şöyle basit bir example üzerinden başlayabiliriz diye düşünüyorum. Uni Bakery isimli bir tane fırın açtığımızı düşünün ve burada problemimiz şu. Biz acaba ilk gün kaç tane ekmek üreteceğiz? Çünkü kaç tane müşteri geleceğini bilmiyoruz. Ne kadar işlek bir yer olduğunu belki biliyor olabiliriz ama acaba buradan geçen insanlar fırından girip ekmek alıyorlar mı? Mesela şöyle bir örnek düşünebilirsiniz. Atıyorum Moda Caddesi mesela çok işlek bir caddedir Kadıköy'de ama belki de oradaki fırın çok işlek bir fırın olmayabilir. İnsanlar daha çok gezmeye geliyorlardır buraya. Doğal olarak çok fazla ekmek satamayabilirsiniz. Gibi gibi. Bir sürü değişken var işin içerisinde ve doğal olarak inanılmaz derecede zor bir problem bu. Tabii ki bunun da çözümleri var mı? Var. Mesela 100 tane satacağınızı düşünüyorsanız belki de 200 tane üretmeniz gerekiyor ki elde mal kalmadı, ben bugün sana hiçbir şey satamıyorum demeyin ilk günden. İlk günden bir demand'ı ölçersiniz. Belki bir zarara girersiniz ama bu sırada da talebi ölçmüş olursunuz ve ikinci gün daha sağlıklı bir miktar üretebilirsiniz. Ama bizim problemimiz bu değil. Bizim problemimiz arkadaşlar hali hazırda 100 gündür açık olan bir fırının problemi. Bu fırın 100 gündür açık ve şöyle satışlar yapıyor. Diyelim ki ilk gün 85 tane ekmek sattı. Sonraki gün 86 tane, sonraki gün 90, sonra 80, 82, işte 87, 88, 86 bu şekilde ilerlediğini düşünün. Şimdi artık bu fırıncının aklında az çok bir resim var. Bu fırıncı şunu diyebiliyor. Ben 101. gün 85 ile 90 arasında bir miktar üretirsem her türlü kârdayım. Çünkü ben zaten bu kadar satıyorum. Boşuna mal üretmemiş olacağım. Yani çöpe atmayacağım ekmekleri. Ama bir yandan da hiçbir müşteriyi geri çevirmeyeceğim. İşte arkadaşlar bu fırıncının yaptığı işe biz forecasting diyoruz. Tabii ki biz bunu biraz daha bilimsel yapacağız. Yani dataya bakıp da tamam bu civardaymış o zaman böyle üretelim demeyeceğiz. Ama ne yapacağız? Dataya bakacağız, matematiksel bir model üzerine oturtacağız ve ondan sonra diyeceğiz ki bu data artık ne datasıysa bir sonraki elemanının tahminen bu olması gerekiyor. İşte zaten forecasting'in kelime anlamı da arkadaşlar tahmin etme. Mesela hava durumlarına weather forecast denir. Hava tahminleri gibi buradan düşünebilirsiniz. Buradan aklınızda kalabilir. Forecasting ne oluyormuş o zaman? Şuradaki tanım benim için en önemli tanımlardan bir tanesidir bu derste. Forecasting in this course is the collection of mathematical methods that help predict future values of a variable whose past values are known. Yani geçmiş değerleri bilinen bir tane değişkeni gelecekte tahmin etme işine aslında biz ne diyoruz arkadaşlar? Forecasting. Ama burada 2-3 tane önemli nokta var. Birincisi geçmiş değerlerin biliniyor olması. Yani biz elimizde data olmadığı zaman kafamızdan bir şey sallamayacağız. Bayağı dataya göre gelecek değerleri tahmin etmeye çalışıyoruz. En büyük işimiz bu. İkincisi de arkadaşlar matematiksel metotlar kullanacağız. Yani burada arkadaşlar gerçekten datayı inceleyeceğiz. Datayı bazı parçalara böleceğiz. Bu parçaların var olup olmamasına göre metodumuzu seçip doğru metodu uygulayarak doğru datayı doğru şekilde tahmin edeceğiz. Bütün bu işe de zaten forecasting deniyor yazdığım gibi. O zaman gelin isterseniz direkt yolculuğumuza başlayalım.